Türkiye'ye ziyaretiniz sırasında kaçınılması gereken beş şey. Türkiye'de bir maceraya mı çıkıyorsunuz? Dikkatli olun, her deneyimin benimsenmesi gerekmiyor. Öncelikle kapalı çarşıda bilgisizce pazarlık yapmaktan kaçının. Temelleri öğrenin, yoksa satıcılar sizi alt edebilir. İkincisi, dini geleneklere saygısızlık etmeyin. Özellikle camileri ziyaret ederken mütevazı giyinin. Kültürel duyarlılığınız takdir edilecektir. Üçüncüsü, musluk suyu içmekten kaçının. Ölümcül değil ama yabancı midelere pek uygun olmayabilir. Bunun yerine şişelenmiş suya sadık kalın. Dördüncüsü, geceleri karanlık ve ıssız yerlerden kaçının. Genel olarak güvenli Türkiye'de bile kalabalık, iyi aydınlatılmış bölgelerde olmak her zaman daha güvenlidir. Son olarak mutfağınızı kebaplarla sınırlamayın. Türkiye zengin ve çeşitli bir mutfak deneyimi sunuyor. Dışarı çıkın, tadın ve tadını çıkarın. Dünya çapındaki tüm harika bilgileri almak için bizi en iyi beş kanalda takip edin.